Evet, herkese merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kamp, doğa veya herhangi bir şey olabilir. Bir sebepten yani dışarıda olduğunuz ve ihtiyacınız olduğu bir durumda kullanabileceğiniz bıçak türleri, bıçak seçerken, bıçak seçiminde özellikle böyle ağır kamp ve işte bushcraft falan hayranıysanız ya da böyle bushcraft'la ilgileniyorsanız nasıl bir bıçak seçimi yapmanız gerekiyor? Ne tür bıçaklar önemli? Bunların püf noktaları ve tabii önümde kendi kullandığım bir sürü model var. Bunlarla ilgili de hem markaları görmüş tanımış olursunuz. Bir bilgilendirme yapacağım. Yani hani herhalde buraya bütün marka setlerini dizecek bir imkanımız yok. Ama böyle genel olarak şu an önümdeki bıçaklar yani en çok kullanılan bıçak türleri. Zaten bir iki yıl önce vesaire bıçaklarla ilgili bayağı bir araştırma yapmıştım. O yüzden hatırladığım kadarıyla bir bilgiye sahibim. Bu yüzden sizlere bir tanıtım yapacağım. Şimdi bıçak türleri var. Tabii şimdi öbür bıçak yanımda mı? Bakayım, evet burada, bunu da alalım. Ee, çakı diye tabir ettiğimiz işte saplı, sapsız, ince saplı diye bıçak türleri ayrılıyor tabii. Ee, biz burada böyle çok hani ayrıntısına girmeden hani herkesin bileceği, herkesin tahmin edebileceği, mantık yürütebileceği bir şekilde konuşacağız. Yani iki saat burada bıçakların özelliklerinden, türlerinden vesaire bahsetmek istemiyorum. Size direkt olarak işinize yarayacak bilgiyi vermeye çalışacağım. İnternette çok bilgi kirliliği var. Ben birkaç tane video izledim. Tabii hani bu videoyu çekmeden önce acaba diğerleri daha önce bir bilgilendirme videosu çeken kişiler nasıl bir anlatım yapmış, neyden bahsetmişler diye. Özellikle çakı tanıtımı vesaire falan yapmışlar. Belirli markalar var. İşte bunların yanında NATO standartlarında işte İsveç çeliği vesaire falan güçlü çelikler ve NATO standartlarında üretilen bıçak türleri var, çakı türleri var. Ee, ama tabii ki de çakı türü isterseniz titanyumdan yapın. Bir çakıyla asla e, yani ekstrem e, koşulda e, bir çakıyı asla kullanamazsınız. Mutlaka bir sorun çıkaracaktır. Çünkü çakı dediğiniz şeyin birçok e, bölme e, yeri var, birçok tutulma noktası var, birçok parçası var. Ne kadar çok parça, ne kadar fazla köşe, ne kadar çok e, işlevi varsa onun, e, tabii ki de bu sizin dezavantajınız. Çünkü sağlamlığı etkileyen şeyler. Yani açıkçası böyle İsveç çakısıdır, carttır, curttur, bunlar hikaye. Bu tür şeylerden zaten uzak duracaksınız. Ben size anlatacağım hani neden olduğunu da. E, yani bu tür bıçaklar en fazla sizin işte balıkçılık falan yapıyorsanız, olta, burada mesela Fiskars bir tane bıçak var. Böyle balıkçı bıçağı. Bunu birçok şu an balık e, tutmayla ilgilenenler vesaire falan hem markayı bilecektir hem bıçağı bilecektir. Bu tür böyle hani biraz daha böyle misina mı kesersin, işte balık mı ayıklarsın, daha böyle ince işlerde kullanabileceğin e, bıçak türleri var. Tabii o çakılarla da anca bu tür işleri yaparsın. Bir bushcraft bıçağının asla yerine geçemez. Şimdi bushcraft bıçağı ne, onu da tanıtacağım, ondan da bahsedeceğim. Şimdi önümdeki modellerden başlayayım.
Çakı diye tabir ettiğimiz modeller genel olarak mutlaka e, işte şöyle bağlantı noktaları oluyor. Şu an elimde bir kelebek var. E, yani ben bu kelebeği e, muhtemelen e, el yapımı bir kelebek. E, yani böyle e, dışarıda bıçak satan e, hani böyle illegal vesaire falan böyle açarlar ya tezgah. O tür bir yerden aldım. E, bu tür bıçaklar genel olarak hani elli lira yüz lira arasında değişiyor. Ama yani bu bıçaklarla doğada bir şey yapamazsınız. E, çünkü çok fazla eklem yerleri olduğu için bu tür bıçakların tutun, e, siz bu bıçağın üzerine herhangi bir cisimle bir şey kesmek için vurduğunuz zaman bu eklem yerlerinden zarar görecek. Aynı zamanda bu oynama, yani bu bıçağın kendisi oynadığı için ve gördüğünüz gibi aslında bu bir sapsız bıçak. Sapı yok çünkü aşağı doğru inmiyor ve e, dayanak alacak, güç alacak bir yeri de yok. Basit fizik zaten bunları birçoğunuz düşünebilir mantıken. E, bu tür bıçaklar dayanıksız bıçaklar. E, bu tür bıçakları direkt eliyoruz. Zaten kamp ve doğada kullanmak için uygun olmayan bıçaklar. Daha sonra Fiskars'ı göstereyim. Burada Fiskars K kırk diye bir model var. Bu tür bıçaklar da yani bunun ortalama şöyle bir tahminen dokuz milimetre civarında. Yani kalınlığına bakarsak kalınlık üzerinden gidelim. Bıçak kalınlığı bir nokta iki milimetre civarındadır muhtemelen. Böyle bir bıçak var. Hani çok dandik de değil. Ama tabii ki de bir bushcraft bıçağı gibi işinize yarayacak bir bıçak değil. Çok fazla zorladığınız zaman e, sıkıntıya e, sıkıntı olabilir, sıkıntı yaratabilir. Bu tür bıçaklarda şimdi e, kabza da çok önemli. Kabzanın da sağlam olması önemli. Gördüğünüz gibi burada içi boş plastik bir kabza var. Bu kabzanın çok fazla dayanıklı olduğunu zaten düşünmüyoruz. E, bu kabzanın içerisinde bu bıçağın derinliğinin ne kadar gittiğini de bilmiyoruz. Yani buraya vurduğumuz zaman, bir cisimle böyle vurduğumuz zaman ahşap vesaire herhangi bir şey kesmek için bu bıçağın buradan mı, buradan mı, e, nereden e, enerjiyi yaydığını bilmek lazım. Hani tamamıyla altına kadar geliyorsa dayanıklı bir bıçaktır ama zaten bunun öyle bir ihtimali yok. Burada en önemli şey tabii bıçağın ne kadar derine indiği, e, mantıken düşünebilirsiniz. Dayanıklı olmasını sağlayan en büyük etkenlerden biri o. Hani çeliğin kalitesi vesaire üretim standartları da tabii önemli. Ama e, burada en önemli, yani bıçak seçiminde en önemli olan şey e, hani çelik kalitesinden önce muhtemelen bıçağın kabza kalitesi ve kabzasına kadar inip inmediği ve tabii sırt kalınlığı önemli oluyor. Şimdi daha sonra hani daha iyiye doğru gidelim. Ee, burada şöyle Bahco'nun şöyle modeline bakıyorum. Modeli yazıyor mu diye. Bahco yirmi dört kırk dört yazıyor. Bu acaba üretim numarası mı yoksa şöyle bir bakalım.
Evet, yani burada da böyle bir bıçak amblemi var. Bu Bahco'nun amblemi miydi diye düşünüyorum. Evet, Bahco'nun amblemi, şey, e, balık amblemi var. Bahco'nun amblemi. Ya Bahco'nun aslında bushcraft bıçakları da var. Kaliteli bıçakları da var. Ki bu bıçak aslında fena bir bıçak değil. Zaten kaliteli bir bıçak. E, bunun da sırtı e, az önceki Fiskars'tan daha ince. Muhtemelen dokuz, e, şey, e, sıfır nokta dokuz milim, yani bir milim civarındadır muhtemelen sırtı. Keskinliğinin iyi olduğunu düşünüyorum. Hemen e, bir tane kağıt parçası bulup size, kusura bakmayın, hemen geldim. Şöyle. Şöyle bir deneyelim. Yani şuraya kadar tıkandı ama bur- buraya kadar kesti. Evet, burada yırtılma başlıyor. Tam olarak kesemiyor. Tabii bunu tam olarak kesmesi için gerçekten <clears throat> çok sağlam bir bıçak olması lazım. Evet, yırtılmalar başlıyor. Ama gene de e, yani ilk başta bir üç dört santim e, kağıdı kesiyor. Hatta hızlı kesersek muhtemelen tamamen kesecektir. Şöyle bir olmadı, bir daha deneyelim. Yırtıyor, kesemeyecek herhalde. Evet, yani şöyle bir bayağı bir artık on santimetreye yakın, sekiz dokuz santimetreye yakın kesti. E, bu bıçağın hani e, çelik kalitesi iyi. E, bunun da kabza kalitesi tabii Fiskars'a göre hemen artıyor. E, bunu hemen hissedebiliyoruz. <clears throat> Yani el hissiyatı vesaire, malzeme kalitesi hemen yükseliyor Fiskars'tan sonra. Şöyle bunun tabii aynı zamanda bıçağın e, kılıfı da önemli bence. Şurada gördüğünüz gibi bakın, içerisinde tam şurada bir delik var. Şöyle. E, şunun içerisine bir suyu nasıl arıttığınızı öğrenmeniz gerekiyor. Yani suyu arıtırken belirli şeyler var. Bunun için kumaşlar kullanılıyor, taşlar kullanılıyor, kumlar kullanılıyor. Bunun içerisine aslında bir sistem yapabiliyorsunuz. Bu kabın içerisinde şöyle şuraya kadar bir sistem yapabiliyorsunuz ve buradan suyu döktüğünüz zaman bu alttaki delikten su e, temizlenmiş bir şekilde, tabii yüzde yüz oranda değil, hiçbir şey kaynatmaya e, kaynatmayla birlikte olacak temizliğe erişemez ama en azından e, çok kötü şartlarda içebilecek bir su yapabilirsiniz. Şimdi Bahco'da da böyle baktığımız zaman e, Fiskars'tan sonra çok kaliteli ama e, bu bıçak bile yani Bushcraft'ta kullanabileceğiniz zaman ilk başlarda sorun çıkarmaz ama gerçekten çok büyük bir barınak yapmaya çalışıyorsanız, büyük dallarla uğraşıyorsanız ve sağlam bir kayayla buna vurmaya çalışırsanız çok uzun süre tabii e, bıçakta çeşitli aşınmalar vesaire olacaktır. Başka bir bıçağa geçelim. Bu, bu tür bıçaklar aslında genel olarak çok az kullanılıyor ama Sonuçta aranızda denizle haşır neşir olabilenler vardır, olanlar vardır. Şöyle bir bıçak var elimizde. Açıkçası bunun markası e, Cressi olabilir. Emin değilim şu anda. Çünkü üzerindeki marka tamamen silinmiş. E, eski bıçak. Titanyum bir bıçak. Komple titanyum. E, buradaki bütün, şu an sahip olduğum bütün bıçaklardan daha kaliteli bir çelik yapısına sahip. Titanyum daha doğrusu. Zaten e, diğer bıçaklardan kaliteli olmasına karşın neredeyse onlarla aynı, hatta belki biraz daha hafif bir bıçak. E, tabii bunun en önemli etkisi titanyum olması. Baktığım zaman şuraya kadar e, bıçağın daha sırtının devam ettiğini görüyorum. Altına kadar indiğini görüyorum. Yani bu bıçak kolay bir şekilde e, buradan herhangi bir şekilde kırılma, yamulma gibi bir şey söz konusu olamaz. E, burada işte sırtlığında böyle bir tırtıklı bir yapı var. Testere. Bununla muhtemelen hayvan derisi vesaire kolay bir şekilde kesebilirsiniz veya işte suyun altında bir balıkçı ağ, halat vesaire bir şey takıldığı zaman e, burayı zor, e, zorlayarak hızlı bir şekilde kesmenizi sağlayan birkaç yerleri var. Burayı da artık e, şurada ince bir şey var. İşte balıkçılıkla uğraşıyorsanız misina o tür şeyleri kesmek için kolay bir yapısı var. Bunlar tabii su altı bıçakları, dalgıç bıçağı diye de geçer. Ee, hani genel olarak güvenlik olarak e, suyun altında kullanılır. Ee, böyle bıçaklar da var. Eğer çok fazla denizle haşır neşirseniz e, sağlam bıçaklar oluyor su altı bıçakları. Bunlara da göz atabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi tabii ki de bu bir bushcraft bıçağı değil. Şimdi daha sonra şöyle bir modele geçiyoruz. Yani Bear Grylls'in isminin e, verildiği bir model, e, Gerber markasına ait. Aslında bayağı bir sağlam bir bıçak. Şimdi bunun üzerinde bakıyorum bir düdük parçası var. E, ateş başlatıcı magnezyum çubuğuna sahip. Kılıfı gerçekten oldukça kaliteli. Ve bıçağımız çok ağır ve bakıyorum sırtı muhtemelen yani neredeyse sonuna kadar, sonundaki bağlantı noktasına kadar iniyor. Ee, çok ağır bir bıçak ama boyut olarak diğer bıçaklardan büyük ve kullanışlı bir bıçak. Arkasında gene ateş başlatıcı için e, uygun şöyle, zaten şöyle yapayım, yüzüme takip modunda ama netlerse hala yüzümü takip etmeye çalışıyor. Şurada şöyle bir yer var. Eğer orayı bir türlü netletebilirsek. Hadi oğlum. Netleyeceğim mi artık? Neyse, inat etti, netlemiyor. Ee, arkasında ateş başlatıcı gibi bir şey var. Ee, önünde ilk şuradaki bir beş, beş değildir de dört santim bir e, düzlük bir alan var. Ondan sonra gene testere tırtık moduna geçiyor. Bunda da e, tabi hayvan gibi böyle derisi kalın şeyleri parçalamakta kullanabileceğiniz Veya odun, dal, herhangi böyle küçük, çok fazla kalın olmayan, sağlam olmayan şeyleri kesebileceğiniz yerler var. Bu bıçak aslında bushcraft bıçağı diye geçebilir. E, Gerber'in. Bunların fiyatı oldukça pahalı. Aslında bu bıçağı e, yani tabii ki de maddi olarak e, durumu iyi olan arkadaşlarınız, eğer bütçeniz varsa tercih edebilirsiniz. Yoksa bu bıçak biraz e, buradaki bıçaklara göre veya piyasadaki birçok bıçağa göre Bear Grylls'in ismi olduğu için tabii ki fiyatı yüksek oluyor. Yani bunun içinde böyle survival book falan vesaire bu tür şeyler de var. Böyle süslemişler, püslemişler insanlar satın alsın diye. Ve şimdi birçoğunuzun belki duyduğu ve şu anda zaten kampçı arkadaşlar, bushcraftçı arkadaşlar direkt olarak bu markayı tanıyacaktır. Morakniv. Ee, burada böyle Morakniv'in gerçekten e, sağlam bir bıçağı elimizde. Ee, gördüğünüz gibi üzerinde, şimdi netlemiyor ama <laughs> tekrar ben bir şansımı deneyeceğim. Hadi oğlum. Başarabilirsin. Otomatik netleme de açık. Niye netlemiyor ya? Yüz tanıma da açık. Şu anda illaki o yüzümü alacak. Ben anlamadım. İstesem bu kadar yüzümü takip etmez ama şeyi almadı. Ya zaten bıçağın üzerinde bushcraft damgası var. Yani bunun bushcraft için kullanılan bir bıçak olduğunu gösteriyor. Ee, bu tür koşullara, e, bushcraft'da kullanacağınız malzemelere, yapacağınız şeylere dayanıklı olduğunu gösteriyor. Şu an elime çok hafif değmesine rağmen şu an bir derimi kaldırdı. Çünkü çok keskin bir bıçak. Ee, bu bıçak hem çok sağlam, hem çok keskin, hem çok dayanıklı. Hani baktığımız zaman bıçağın alt böyle kabza kısmında e, diğer modellerden farklı olarak aynı e, Bear Grylls'in bıçağında olduğu gibi çok derine indiğini görüyoruz. Ve bu tabii ki de üzerine, yani herhangi bir cismi kesmek için bu bıçağı tuttuğunuz zaman üzerine sopayla vurduğunuz zaman başka bir sopayı kesmek için olabilir, herhangi bir maddeyi kesmek için olabilir. Bu bıçağın bu üzerindeki çeliğin e, yamulmayacağını bize söylüyor. Yani bushcraft test dediği şey aslında o oluyor ve bakıyorum başka bir şey yazıyor mu? Morakniv, e, İsveç çeliği, paslanmaz çelik gibi ibareler var. Kabza kalitesine baktığımız zaman elden kesinlikle kaymayacak ve herhangi bir sak- sakatlık çıkarmayacak e, şekilde tasarlandığını görüyoruz. Malzeme kalitesi aşağıda gene çok yüksek oranda artıyor. Mesela bir de bu bıçakla e, bir kağıt testi yapalım. Hemen e, Bahco'dan e, veya diğer bıçaklardan şu diğer iki bıçağı az önce gösterdiğim dalgıç bıçağıyla e, Gerber'in Bear Grylls bıçağını gösteremiyorum. Çünkü onların düz yüzeyleri yok. Genel olarak tırtıklı. Ama bu düz yüzeye sahip. Hemen burada bir test yapabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan, yani Şöyle gittikçe kağıdın gücünü kaybettiriyorum ki keskinliğini iyice anlayın. Ne kadar küçük yerlerden kestiğini. Tabi biraz yırtılmalar başladı. Gayet normal. Artık zaten iki üç santime indik. Gene de hala e, kesinlikle hiç durmadan kesmeye devam ediyor. Yani hiçbir şekilde gördüğünüz gibi kağıdı parçalamadı. Sonuna kadar kesti. Saçma sapan bir gerçekten e, keskinlik seviyesi var. Tabi bunlar e, zamanla körelecektir. E, kullandığınız süre e, ve kullandığınız malzeme kendi kullanım şartlarına göre herkesin değişebilir. Ama bütün bıçaklar körelir neticede ve bunların tabi çeşitli bileyici taşları vesaire ya da malzemeleri, işte makinaları vesaire var. Yani genel olarak e, tabi bushcraftçılar bunların e, aynı şey gibi, zımpara kağıdı gibi taşları vardır. Onlarla bilerler bu bıçakları. Şöyle güzel bir kabı var. Kabı da gayet sağlam. Bahco'nun kabıyla neredeyse aynı. Bahco mudur, Bahco mudur her neyse. E, tabi burada kemerinize bağlamak için çeşitli yerleri var. Bunun ateş başlatıcı sırtı var mı diye bakıyorum. Göremiyorum. Ama hemen aklıma gelmişken şu detayı göstereyim. Şu anda bu iki milimetrenin üzerinde. Ya iki milimetre ya da iki nokta iki milimetre civarında bir sırtı var muhtemelen. Yani neredeyse diğer bıçaklardan iki kat daha kalın bir e, sırta sahip olduğunu, iki kat daha güçlü olduğunu da söyleyebiliriz buradan bıçağın. Çünkü zaten çelik kalitesinin de diğerleriyle aynı olduğunu, muhtemelen aynı e, aynı ülkeden geliyorlar zaten. İkisi de İsveç'ten geliyor. Ve bunda da aynı şekilde şöyle gördüğünüz gibi ucunda bir delik var. Ve bu delikten aynı e, az önce anlattığım gibi, Bahco'da anlattığım gibi e, tamamen suyu e, içebilecek seviyeye ya da neredeyse o seviyeye kadar e, süzebiliyorsunuz yapacağınız sistemle. Şimdi son olarak aslında bu bıçak olarak sayılmayabilir ama gene de tabi doğa ve kamp kanalı olduğumuz ve bu tür e, şeylerle uygulanan, bu tür işlerde kullanılacak e, bıçak seçimlerine baktığımız için tabii ki de bunu da tanıtacağım. Bu bunun kılıfı değildi. Bunu babam almış. Hani böyle e, korusun, güzel dursun vesaire falan diye. E, böyle bir kılıf da alabilirsiniz tabii. Bunlar da tamamen kişisel zevk meselesi, tercih meselesi ama aynı zamanda bıçağınızı da korumaya yarayacaktır. Evet, burada gene Bahco'nun Laplander diye başka Evet, başka bir ibare yok. Muhtemelen Bahco Laplander yazdığınız zaman, yani Türkçe okursak Laplander diye yazdığınız zaman e, karşınıza çıkacaktır. Şöyle bir el testeresi var. Aslında buna el testeresi diyebiliriz. Şöyle göstereyim. E, bunun olayı tabii ki de buradaki bütün bıçaklar gibi herhangi bir şeyle üzerine vurmadan veya çok fazla kas gücü kullanmadan çift yönlü. Yani hem ileriye hem geriye çektiğiniz zaman e, parçalamak istediğiniz maddeyi, cismi e, kesmek için tasarlanmış. Ona göre mühendisliği olan bir e, el testeresi, bıçak demeyelim. Ama neredeyse bir bıçak kadar küçük ve e, aynı zamanda pratik olduğunu da söyleyebiliriz buradan. Burada bunu şöyle bir tuş sistem koymuşlar. Aynı şeylerdeki gibi, tabii fırlamıyor yukarıya doğru. Buna bastıktan sonra zaten press yazıyor. Üzerindeki düğmeye bastıktan sonra açabiliyorsunuz ve şöyle bir boyuta geliyor. Ha, bu sizi çok korkutmasın. Böyle kamerada biraz büyük çıktı ama o kadar büyük değil. Şöyle göstereyim. Benim elim biraz büyüktür ama gene de yani şu an ikiyi geçmedi. Ee, iki yani bir tahmin yürütmeye çalıştım ama boyu hakkında bir tahmin yürütemedim. Bunun özelliklerine bakabilirsiniz. Zaten bizim için önemli olan kamp çantamızda veya bunu taşırken çok fazla yer kaplamaması. Kullanırken yer kaplaması çok aşırı önemli değil. Çünkü zaten kaliteli bir kabzası ve gördüğünüz gibi yarıya kadar inen bir boyu var. Bu biraz kapanırken şöyle bütün modellerinde varmış sanırım. Ben bunu almadan önce birkaç tane kullanıcı tarafından yorum görmüştüm. Tam senkron bir şekilde kapanmayabilir. Şöyle gördüğünüz gibi ya bunu biraz elinizle böyle kapatmanız gerekiyor. Ama kalitesinin gerçekten çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Kolay bir şekilde kırılacak bir şey de değil. Baktığınız zaman böyle e, metal bir hissiyat yok. E, üzerinde özel bir kaplama var muhtemelen. Siyah renkli ve dişlerine baktığımız zaman e, çift yönlü diş görüyorum. Hem ileriye hem geriye, az önce anlattığım gibi kesmek için yapılmış bir mühendisliği var. Ee, üzerinde işte Design and Quality Bahco vesaire falan yazıyor. Ee, yüksek kaliteli çelik yazmışlar. Yani bunu el testeresi aslında şu an derseniz ki buradaki e, alınabilecek en iyi bıçak, ki buna bıçak dememek gerekiyor aslında, ama eğer hem bıçak hem de testere alacak imkanınız yoksa bence e, yanınızda götürebileceğiniz bir herhangi bir bıçak ya da dışarıdan yirmi liraya aldığınız bir bıçakla birlikte bununla doğaya giderseniz o zaman sizin işin çok daha işe yarayacaktır. Çünkü e, bu tür bıçaklarla evet belki bir Morakniv alırsanız ya da bir Gerber alırsanız hani Bushcraft'ta kullanabilirsiniz. Gerber'in tırtıklı kısımları var. Çok aşırı da uygun değil Bushcraft bıçağına. Ama gene de hani yapabilecek kadar kaliteli olduğu için onu da Bushcraft bıçağı olarak sayıyorum şu anda.
Ama onun dışında bununla birlikte işte çeşitli odunları, yani ciddi anlamda bununla ağaç bile kesebilirsiniz gerçekten. Ee, şaşırmayın yani bunun testlerine vesaire falan özellikle Rusya'da e, bushcraft çok fazla gelişmiş olduğu için e, onlar hem millet olarak da çok fazla bu tür şeylerle doğayla iç içe olup ilgilendikleri için genel olarak bu tür şeylerin zaten testleri e, Ruslar tarafından yapılıyor ve Rus YouTube kanallarında vesaire internetteki forumlarda bunları görebilirsiniz, incelemelerini, testlerini. Biz tabii dışarıda olsaydık, şu anda koronavirüs e, karantinasında olduğumuz için e, size sahada anlatım yapamıyorum. E, bilgileri sahada veremiyorum ama bunların hepsini sahada size deneyerek gösterseydim çok daha iyi olurdu tabii bu sizin için. Yani ben de bir bıçak inceleme videosu veya bıçak seçim videosuna baktığım zaman onların test edilmesini sahada görmek, e, uygulamalı olarak görmek tabii ki de hani fikir açısından size çok şey verir ve aynı zamanda daha kaliteli bilgi almış olurdunuz. Ama şu anda öyle bir imkanımız olmadığı için ben böyle gösteriyorum. Eğer karantinada olmasaydık yüzde yüz size dışarıda bunu sahada uygulamada, uygulamalı olarak gösterecektim. Ama e, derseniz ki hocam sen bize e, yirmi üç dakika olmuş, yirmi üç dakikadır anlatıyorsun. Neticede olay nedir dersen, bence olay e, şöyle, yani uygun fiyatlı buradaki Fiskars gibi, şu anda bunun fiyatını bilmiyorum açıkçası. Bunu ben almadım zaten, fiyatını da bilmiyorum ama muhtemelen çok yüksek bir fiyatı yoktur. E, böyle Fiskars gibi veya dışarıdan e, herhangi bir yerden bulduğunuz yirmi liralık bir bıçakla birlikte bunu alırsanız bence çok iyi yapmış olur. Ama eğer ben el testeresi almak istemiyorum hocam, benim işim bıçakla, hani ben hem kendimi korumak için e, yabanda hem de e, arada sıkıştığım zaman bushcraft'ta yapabileceğim, e, kullanabileceğim, yani sıkıştığım zamandan kastım bu buradaki bütün bıçaklardan daha işlevli olduğu için. Yoksa tabii ki de burada bushcraft için üretilmiş, üzerinde zaten bushcraft damgası olan Morakniv bıçağımız var. Ama dediğim gibi bu ondan çok daha kullanışlı. Ama derseniz ki siz hocam ben istemiyorum bunu, ben sadece bıçak istiyorum. Şu an bunların arasında bu arada Morakniv'e de artık bir bize bir şeyler gönderir umuyorum yani. Bayağı bir reklamını yapmış olduk şu anda. En iyi model olarak bunu seçtik arasından. Bu sponsorlu bir video değil ama bundan sonra inşallah sponsorlu olur Morakniv e, Beyciğim kardeşim. Şimdi bu bıçağı hem fiyat olarak hem de performans olarak almanızı önerebilirim. Burada bir sürü gösterdim size bıçak e, ve aralarından fiyat performans olarak bunu gösterebilirim. İndirimleri mutlaka kovalayın. Bıçaklar hemen hemen her zaman e, indirimde olur. Bir haftaya girmez, iki haftaya girmez, bir ay içerisinde kesinlikle indirime girer. Yani maddi olarak e, daha böyle e, ilgili, e, daha düşük bütçeyle bir şeyler yapmak isteyen kardeşlerimiz için söylüyorum. E, tabii bu bıçağı da tercih edebilirsiniz Gerber'i de. Ama dediğim gibi bu tabii ki de fiyat performans olarak yanına Morakniv'in yaklaşamıyor. Ama e, çok sağlam bir bıçak, zaten ağırlığından, kılıfından, kalitesinden, her şeyinden belli oluyor.
Diyeceklerim bu kadar. Zaten yirmi beş dakika olmuş. <coughs> Çok konuştum. Gerçekten çok konuştum. Yoruldum ya. Yani size böyle bir saat değil de böyle hızlıca konuşarak yirmi beş dakikada videoyu bitirmek istedim. İnşallah ya bu ne böyle e, hızlı hızlı anlatıyor, Çince konuşuyor demezsiniz umarım. Yani diyeceklerim bu kadar. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Daha fazla bıçak, daha fazla e, anlatım, bilgi ve sahada bunları uygulamalı olarak tanıtmak isterim size. Şu anda hemen elimin altında olan modelleri size gösterdim. Ve tabii ki de koronavirüs olduğu için sahada herhangi bir şekilde size uygulamalı olarak test edip gösteremiyorum bu bıçakları. Ama umarım bundan sonra bu süreçte bitince çok daha ayrıntılı güzel bir video daha çekerim sizler için. Ama emin olun şu anda benim tavsiyeme uyun. Ee, gerçekten yani burada bir sponsorluk herhangi bir şey yok. Ama bu bıçağın gördüğünüz zaten kalitesi gerçekten çok yüksek. Ve en azından üzerine Bushcraft yazmışlar. Yarın bir gün bir sıkıntı olduğu zaman şunu diyebilirsiniz en azından. Ya hocam sen bunun üzerine Bushcraft yazmışsın. Ben Bushcraft'ta kullanırken bu bıçak zarar gördü. Sen o zaman niye bunu yazıyorsun diyebilirsiniz firmaya. Yani en azından böyle bir hakkınız olur, öyle söyleyeyim. Ama e, gerçekten e, uygun fiyatıyla e, burada Bahco'da çok iş yapıyor diyebiliriz. Hem kabı e, Morakniv'le aynı şekilde tasarlanmış, mühendisi her şey aynı. Tabi bunun biraz daha malzeme kalitesi yüksek doğal olarak. Ama muhtemelen Bahco'ya göre iki kat daha pahalı olabilir fiyatı. E, ama burada da Bahco'nun da e, kesinlikle e, yiğidi öldür hakkını yeme derler ya. Aynen o şekilde e, bayağı bir yiğit bıçak aslında bu da. Yani bunu da kullanabilirsiniz. E, zaten az önce size Bahco'nun testeresini de gösterdim. Bahco Laplander. E, dediğim gibi bence benim kendi kişisel görüşüm en kullanışlı olan şey el testeresi. Bu el testeresi. Ama dediğim gibi bunları sahada e, ciddi anlamda size de, deneyimleyerek göstermek de çok iyi olurdu. Hem e, benim için iyi olmaz yani çok bir şey fark etmiyorum ama sizin için çok iyi olurdu gerçekten. O yüzden anlıyorum sizi yani sıkıntı yapmayın. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah yardımcı olabilmişimdir size. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Outdoor kanalı hiç yok piyasada. Yani var hadi yok demeyeyim şimdi ayıp olmasın ama gerçekten iyi bilgi vererek survival, bushcraft, kamp bilgileri veren, yani genel olarak sadece kamp kanalları, travel kanalları vesaire var. Ama ben size profesyonel olarak bir şeyler anlatıp bu işi profesyonel olarak öğretmek istiyorum size. Bir şeyler katmak istiyorum. Desteklemenize ihtiyacım tabii ki de var. Bu yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın. E, bildirimleri açarsanız attığım videoları görmüş olursunuz en azından bildirimlere göre. Şu anda kanalımın da sekiz bin abonem var, sekiz bin beş yüz abonem var. Sadece yüzde dört buçuğu bildirimleri açmış durumda. Oran çok düşük. O yüzden videolarımız da zaten tam olarak YouTube'un bize sunduğu istatistik, İstatistik e, neticesinde gerçekleşiyor ve izlenmelerimiz de bu yüzden düşük kalıyor. Bu yüzden o bildirim zilini açmanız gerçekten çok önemli. Daha fazla konuşmayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım bu koronavirüs biter de hepimiz kendimizi haftalarca doğaya atarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hey, Brian, do you copy? Hey, Ken, I hear you loud and clear. Hey, just want to let you know the turnout is a quarter mile away, uh, right up here to the right.